Oğlum çok küçük araba ya. Çok çirkin önde.
Ford Tourneo mu hangisi?
Hem Courier'a bakıyorum hem Torneos'una bakıyorum da çok çirkin araba be.
Ya amacına hizmet ediyor iyi bir şekilde hem de yani ya sen bilirsin. Ama zaten yeni yeni Ford'larla Volkswagen arasında bir fark yok kanka. Volkswagen daha şişkin fiyat.
Ya zaten Ford üretiyordu bunları.
İyi hadi hazır ver.
Çok içi boş bir araba. iki bin yirmi beş olmasına rağmen çok içi boş.
Aynen kardeşim.
Kediye bakalım. bir milyon altı yüz vereceğime yani benim araba daha iyi.
Dur hangisi bin altı yüz?
Şeye Courier
Vo- Kedisi ne kadar onun Volkswagen?
ona bakıyorum şimdi.
O da iki iki yüz falan vardır belki iki yüz.
Ama hangi şeyini almak lazım bunun motorunu kedide?
iki sıfır ya da bir altı.
iki sıfır iki sıfır panel one ultra.
bir altı ya kanka bir altı bir altı. iki sıfır kadar da yakmaz. La oğlum benim oyunum niye kasıyor amına koyayım? Nereye lan?
Nereye diyorsun?
Bir şey kızım gel. E, işaretli bir yere. Sürü sığınağı, sürü sığınağı atla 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 atla.
Hemen bu altımızı diyorsun la.
E, Senin işaretlediğin yer işte daha ha. O işaretini oradan kaldır kardeşim. Aferin abisi böyle söz dinle.
Mouse'umuz yok ki.
Mouse'un nasıl yok kardeş? Ben sana hediye ettim bir tane mouse.
Leco.
Niye yalan konuşuyorsun? Yani hiç ayıptır da demiyorsun ha.
Keşke klavyeyi de sataydın.
Kardeşim bana bir mouse almış falan da demiyorsun. Ne nankör ya lan nankör it. Yavşak. Pezevenk.
Oğlum toplum içinde ağzını bozdurtma şimdi.
Hangi toplum? Yayından çıktım.
He.
Sadece şey var. Neydi onun adı? Video açtım. Onda YouTube atacağım. YouTube topluluk.
Süper.
Apolan çatışma sesler var. Mermi alayım da gideyim.
Tamam. Önümde yok şurada.
E, hadi gidiyorum.
Havada şöyle sıkıyor.
Hadi gidelim de ölelim. Yani sen öl kanka. Sen mal olduğun için ölebilirsin.
Ona vurma sakın. İbne canı birdi.
<laughs> Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Eski formuma dönmüş bulunmaktayım. Başka nerede ne var kanka?
Sana ne?
Bana ne mi?
Evet.
Biz bir takımız. Senin benim mi var arkadaşım?
Takımı bıraktım ben.
Ya nankör ya. Senin benim mi var kardeşim? Biz takımız. Baba bana bir şey atıyor pezevenk.
Ben atmıyorum lan.
He. İyi hadi. Öyle olsun. <clears throat> O X-Ray genel merkezdeyim abisi ben. Karargahtayım. Kim bana vurdu lan? Aha gördüm seni. Top oldu top. Senden önce arkadaşını alacağım. Tak. Aldın mı onu?
Yukarıda biri var da bana sıkıyor.
Anasını ayak ses. Şurada bir tane adam vardı lan.
Altındaki adamı öldürme.
Niye öldürmeyeyim ki kanka? Tamam hadi sana sal.
Canı bir.
<laughs> Of ya Rabbim sana şükürler olsun. He maç sonu bakacağız kanka.
Ya siktir git.
Gel lan şurada minigun var. Aa lan ayağımı bırak gerizekalı. Bu da aynı senin gibi mal amına koyayım lan Apo.
<laughs> Hasbinallah.
<laughs> Gel gel hadi buraya gel sana bir hayrım dokunsun.
Ya ben fullüm zaten geri zekalı.
Vay pezevenk. Kanki burada bir şey var.
Ne gibi bir şey?
Hoş bir şey. Aç şunu. Ney bu? Haydut kapsül kardeşim. Ver şu B şeyi ha. Şu ne? Gözcü klasik pompalı. Ver şunu.
Uf uf sarı.
Kanka bu sıfır inşaata niye araba yok ya?
Harbiden ya.
Her yere yayan gidiyoruz. Koçum da ayrı şey. Bir şey diyeceğim, ters yöne gidiyoruz biz ya. Alana bak geri zekalı.
Biliyorum. Ben de dedim bu mal nereye gidiyor?
Aynen amına koyayım. Nereye gidek işaretle? Tilki tesis. Ora çok uzak lan.
Şöyle gidelim.
Neyse.
Lan burası hemen de.
Ha lan yakınmış. Oğlum map'te çok uzak gözüküyor da. Lan ş- ateş sesi geldi.
Aha önümde.
Aha tamam geldi. Allah'ım inşallah bu da benim olur. Allah'ım zaten eksimden ayrıldım ya. Bana bir iyilik yap. İyilik isteme şeklim güzel mi?
İçerideydi.
Hop!
Ananı avradını öldü.
Apo çalarsan ananı sikerim. Aha önümde önümde. Apo vur vur. Kaçamaz vur. Nereye kaçtı? Kaçtı lan Apo. Ananı. Korktum göt. Onu şampanya patlatsana. Vay yavrum. Adam hiçbir masraftan kaçınmayıp şampanya patlatıyor ya. Hiper seri.
Adam nerede lan?
Adam yok ki oğlum, ben aldım hepsini.
Yine çaldım diyorsun yani.
Ya bileğimin hakkı, bileğimin bileğimin.
Ya bak işine ya.
Aha kanka savaş var. Vay ballı pezevenk. Sen şu A şeyini aldın mı?
Ya
İyi tamam. Ben de almadım.
yakınımda var sekiz yüz metre ilerinde.
Çok yakın amına koydum. <clears throat> Oğlum şurada yüz yetmiş yedi metre uzakta var bir tane haydut kapsülü. Oğlum bir şey diyeceğim. O haydut kapsülünü almadan açamazsın ki orayı.
Nerede ki lan?
Şu bak mor işaret var bir tane benim baktığım tarafta. Gördün mü?
Ta şunu diyorsun değil mi?
Aha onu diyorum.
Aa.
Aa işte amına koyayım. Ver koçum. Ver bakayım. Ananı sikim bunu aldım.
Bunu aldık Abbas.
Yürü yürü yürü. Şu işaretini kaldır la. Aferin ya, böyle söz dinleyen insan evladına yani hayran kalıyorum.
En son Iron Man kostümümü alacağım kanka. Biri bana sıktı. Gerizekalı bana sıktı diyorum. Sen niye bana sıkıyorsun?
Ben sıkıyordum çünkü.
Ek gelir girişimcilik yetmiş yedi Yalova beni takip etmek istiyor.
Ne alakalı?
Ne bileyim amına koyayım. Kardeşim girişimci bir adamım ya.
Allah bilir nereye üye oldun.
Gördün mü?
Ya bakmıyorum bile.
İşaretledim. Apolan minigunla tarasana onu.
Mermileri görüyor musun?
<laughs> Görüyorum. Çok dağınık gidiyor ama güzel gidiyor yine. Adrese isabet gidiyor.
Bunu... Kardeşim boşuna sıkma.
Lan ayağımı bırak gerizekalı kedi. Ananı sikeyim ya. Kanka çaldın kilimi ya. Bu ne?
Eyvallah.
Çılgın otomatik pompalı, tamam ben bunu aldım. Apo sana güzel bir pompalı bıraktım kanki arkamda hemen. <clears throat> Şu sekiz yüz metre uzaktaki silah sığınağına gidiyorum. Gel beraber gidelim. <clears throat> Minigun da gel kanka. Ben kaptım kanka.
Ayak sesi var lan.
Ne ayakçı bir insansın ya. Sen ne ayak kardeş?
otuz altı numara.
<laughs> Bir win alak da bir Semih Can Kaya'ya at ya.
Ya Semih Cankaya kendi çapında oynasın. Daha dereceli giremiyor adam.
Dereceli giremiyor mu?
He. Ulan headshot dedin, Ceyhun mu çaldı yine?
Gerizekalı ben buradakini aldım.
Tamam, önündeki öldüreni demiyor mu?
Yo onu almadım ben şuradakini aldım.
Tamam işte ona headshot vurdun da.
Oh.
Ceyhun şey var.
Ne var?
Bunun sarısı var.
Neyin sarısı var? O ne lan ver. Gel ben de onun morunu atayım sana.
Ya bende minigun'un sarısı var zaten.
He tamam o zaman. Şu işaretini kaldır la.
Ve kalkar ya.
Ben var ya üç silahla oynuyorum kanka.
Aa, benim slotta öyle silahlar var ki.
Ya kanki. beş tane on kuruş yerine ben bir tane bir lirayla takılıyorum. Anlatabildim mi?
Şurada lan şurada. Kör gözünü siktiğim.
Buradalar lan.
Vur onu. Ölme ha, tamam geldim geldim, sakin sakin. Ölme ölme.
Bana başka bir yerden daha sıkıyorlar.
Onu alsaydın senin amına koyardım zaten, biliyor musun?
Çaldı.
Apo arkadan da sıkıyor lan. Ananı sikeyim. Ah ah ah.
Kim ne atıyor?
Ah Apo götten yiyorum, Apo götten yiyorum lan. Aa Allah'ım. Vahiy indirdi sanki. İç şunu. Aldın mı onu?
Yok kaçtı yine. Şurada.
Nereye kaçtı amına koyayım? Kalkanını kırdım kanka. Al onu.
Minigun'la gidiyorum.
Apo ananı sikeyim. <laughs> Öldüm amına koyayım. Öldüm öldüm dirildim. Canıma bak. Şuradan mermi ver bari de. E, bir can ver ya. Oh Allah'a şükür. <coughs> Adam nerede kanki?
Öldü.
Oh şükür. Ha onu sen alıyorsun değil mi? Okey al.
Ya bunu da şey yap.
Onu ben alamam. Benim canım yok. Şunu bir yenile. Kanki gel buraya, buradan uçak.
Bekle beraber kaçak. Ya bu at beni deli etti ya.
Şuraya şuraya işaretledim ben.
Kapı mı çaldı lan?
Tak tak kapıda kim var? Amcaoğlu. Beni takip et lan. Oh uyudu amına koyayım sondaki de.
Allah'ım. Aa lan adam var lan. Uf ya ben nasıl bir oyuncuyum ya. Aç. Apo al lan minigun'u. Şu öfke taarruzu ben alayım kanki. Klasik pompalı tüfeği al sen.
Ya, pezevenk vardı. Ha onu yok.
Ta al işte de.
Yok oğlum her şeyi aldın zaten.
O bende var zaten. üç silah yet. Ananı sikeyim. Biri sıkıyor. Şuradan sıkıyor. Şuradan sıkıyor. Buradan sıkıyor.
Canı bir.
Evet bir. Harbi bir. Lan aha ben devirdim. Amına koyayım. Apo o baydığımı almam lazım kanka.
Dur yine mi çaldı ya?
Lan ayak sesi daha var. Haberin olsun. Önümde. Apo lan.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Oy.
Yukarısı nerede oğlum? Nereden çıktın?
Ne bileyim ama ben sadece camdan atladım. Da ikisini de aldım kanki, sıkıntı yok. Apo çok iyi bir takım olduk kanki böyle ya. Allah ayırmasın.
Ee,
Ortadan ikiye kardeşim.
çaldığın killere sayıyorum.
Abisi yalnız benim verdiğim hasar var ya. Babanda bile yoktur.
Babam kime hasar verdi? <laughs>
<laughs>
Gel şuradan uçak.
Nereden uçak lan?
İşaretledi.
Ha tamam. Kaç silahla oynuyorsun?
üç.
Vay be abisi sen de bir tane bir lirayla takılıyorsun artık ha. Nereye uçuyoruz amına koyayım?
Böyle havada süzülüyorum adam var mı diye bakıyorum.
Lan gel gel şuraya bak. Şurada şey var. Bir tane bir şey gelmiş. Sarı halkalı şeyde. Haritada bak.
Gördüm.
Ulan eskiden ne güzeldi amına koyayım. Çalışkan çiftlikte temizledikten sonra bir tane tahtaya gidiyorduk da av arıyorduk kendimize amına koyayım.
O şey lan Ceyhun.
Ne? Adam mı var burada ne?
Ha iki tane şu madalyonun tarzı şey vardı ya.
Oo zaten dört kişi kalmış Abdül Bey. Şş, görüyor musun? Aha Apo şurada.
Bekle oğlum ben arkandayım bayağı geride.
Tamam gel. Kanka kusura bakma adam görünce kendimi durduramıyorum ya.
Sonra
Apo önümde. Ananı sikeyim oyunum durdu. Oy. Ha internetim gitmiş de. Apo. Şurada lan. Ben bir yukarı çıkayım da kanki. No. Ananı sikeyim. Apo adam önümde. Ananı sikeyim hepsi bana sıkıyor lan. Orospu evladı. Apo vur lan. Alırsın oğlum. Ananı sikeyim üçüncü olduk. Kanki şimdi sana artı kaç verdiğini bana söyle tamam mı?
söyleyeceğim. Da artı şey gelmedi bir dakika geliyor.
Tamam bak şimdi.
Gümüş üçten gümüş üç.
Altın bire geldim. Artı yüz yirmi iki verdi.
Amına koyayım artı yüz yirmi üç de bana verdi kanka.
<laughs> Maç istatistikleri.
Demek ya harbiden kilin bir sikim önemi yok.
yedi asistim var, beş kilim var.
Benim neyim var? Benim de üç asistim on üç kilim var kardeşim. İsabet yüzden kaç?
yüzde kırk.
Benim de kırk üç abi, seni sikmişim. Oyunculara verilen hasar kaç?
Hasarım kaç?
Sen söyle, ilk sen söyle.
Hı?
İlk sen söyle.
üç bin. üç bin.
Tam üç bin mi?
Hı.
Benim de üç bin yüz yedi kardeşim. <laughs> Kafadan kafadan vuruş kaç?
yedi asistim neden? <laughs> Geçtim ya.
Ee, senin amına koyayım hadi. Lobi.
Lobi mi?
Lobi attım ya.
Ha, iyi bari. Ben bunu oynamayacağım. Ben başka bir şey açacağım.
Ben de başka bir şey istiyorum. Nasıl yani? Ben başka karakter anlamında dedim. Sen ne diyorsun?
Ben bu sıfır inşayı oynamayacağım.
E ben sen oyundan çıkınca ben bir rank kasayım da amına koyayım.
İstediğin kadar kas kardeş.
Abisi şimdi sen oyundan çıkacaksın tamam mı? Ben kasacağım ee, elmas ikiye kadar tamam mı? Zaten oyun seni fazla şey yapıyor, yüceltiyor falan filan. Tamam mı abisi?
Ya bak işine ya.
Dolap, karakter değiş. Kaplan mı alayım ya? Kaplanımı ben özledim ya. Beyaz borsa kaplan. Neyse abisi videomuz da bu kadardı yani artık O B S'i kapatayım. Bilgisayar kasayım.